Şimdi Bolu'ya gidelim. Arkadaşlarımız Şükran Uslu ve Barış İbiş 5 gündür davayı takip ediyor. Şükran, dün yaşananları izledik sizin görüntülerinizle. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Biz bunu anladık. Bugünün gündeminde neler var? Bugün notların neler? Senden dinleyelim.
Özlem Aktay, senin de dediğin gibi buradaki sanıklar her zaman görmedim, duymadım, bilmiyorum diyorlar. Dün akşam saatlerinde otel sahibi Halit Ergül'ün savunmasına başlandı ama daha sonra gerginlik çıktığı için duruşma bitti ve bugün tekrar Halit Ergül'ün savunmasına devam edildi ve savunmaya başlanmadan önce mahkeme başkanı bir uyarıda bulundu. Duruşma düzenini bozanı tutuklarım diyerek uyardı ve tekrar duruşma başladı. Peki neler söyledi? İlk olarak dedi ki 300 personelin suçu 3-5 kişi yüzünden bizlere yıkılıyor. Şu an burada hepimiz yargılanıyoruz dedi ve Ergül'e müştekiler tepki gösterdi. Senin hiç suçun yok mu dedi. Ardından bilirkişi raporuna değindi Halit Ergül. Dedi ki bilirkişi raporu diyor ki gazdan dolayı biz gaz firmasıyla sözleşmemiz varmış bizim. Senede 2 defa denetim yapması gerekiyormuş ama böyle bir denetim olmamış ifadesini kullandı. Bu 12. kattaki özel misafir iddiası vardı. Buna cevap verdi. O kata asansör çıkmaz. 11. katın kameralarını izlediğinizde boş olduğu ortaya çıkacaktır. Özel misafir ağırlama gibi bir durum yoktur dedi. Ve hatırlayacaksınız Kadir Özdemir, tutuklu sanık Kadir Özdemir demişti ki Halit Ergül bize iş güvenliği uzmanına gerek yok dedi. O yüzden biz iş güvenliği uzmanı yoktu bizim otelde. Halit Ergül buna cevap verdi. Ben öyle bir şey söylemedim dedi. Ve damadı Emir Aras, otelin genel müdürü. Emir bana sormadan bir şey yapmazdı. Kadir Özdemir muhasebe müdürüdür ama bayağı yetkilidir. Büyük alışta benim onayım sorulur. Büyük alışveriş olmadığında bana sormadan alırlar çünkü ben ona bu yetkiyi verdim dedi. İtfaiye eksik raporu hatırlayacaksınız yine. Kadir Özdemir de Emir Aras dedi ki Halit Ergül bize raporu çek dedi, raporu yenileme dedi 2007 yılında olduğu için. Ben ama böyle bir şey söylemedim. Yani raporu yenilemeyin, rapor olmasın demedim. Ben hatta orada büyük alışta ben hatta o raporda bazı yerleri işaretledim. Bunları yapın dedim. Yani fiyata bakmadım. Zaten büyük alışta bana sordukları için onu da sordular bana. Ben de evet yenileyin dedim ifadesini kullandı. Ardından mahkeme başkanı duman dedektörü var mıydı diye sordu. Evet vardı dedi. Devreye girdi demişsiniz ifadenizde. Ben öyle duydum dedi. Ardından da elektrikli ızgaralar vardı. Yangın oradan çıktı iddia ediliyordu.
Dedi ki kim bundan sorumludur diye mahkeme başkanı soru yöneltti bu elektrikli ızgaralardan. O da Reşat var, biz Reşat'ı tanırız. Reşat baş aşçıydı. O onu tanırız dedi ve daha sonra da bir avukat, mağdur avukat çıktı. Dedi ki şu ana kadar hiçbir şekilde kimse özür dilemedi. Bari bir özür dileyin, gerçekten üzgün olduğunuzu anlayalım dedi. Hayır dedi, benim bir kusurum yok ve böyle diyerek de özür dilemedi. Şu an baktığımız zaman herkes suçu birbirine atıyor. Halit Ergül çalışanlarına, çalışanları da Halit Ergül'e atıyor. Tabii sonuç ne olacak ilerleyen günlerde belli olacak diyelim. Kameraman arkadaşım Barış İbiş'le birlikte Bolu'dayız. Bolu'dan sözü size bırakalım Özlem Aktay.